Çanakkale cephesinde savaşan Türk askerlerimiz. Buraya özellikle çocuklarımızla birlikte gelmeliyiz. Niçin? Çünkü burada vatanımızın ne zorluklarla ve çetin şartlarda kazanıldığını, vatan sevgisini, vatan aşkını, geçmişte yaşanan zorlukları anlatan güzel bir minyatürlerle geçmişte yaşanan olayları, köy hayatının zorluklarını minyatürlerde görecekler. Adeta empati kurarak nasıl zor şartlar altında vatanın kazanıldığını ve vatan sevgisini, vatan aşkını çocuklarımıza az da olsa burada gösterip vatan aşkını çocuklarımıza aşılamamız gerekmektedir. Hani İstiklal Marşımızda söylenir ya, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyalar alsan da bu cennet vatanı. Atalarımızın Çanakkale'de, İstiklal Harbi'nde düşmanlara, düşman askerlerine bu vatanı vermedikleri gibi biz de dünyaları alsak bile bu cennet vatanı düşmanlarımıza asla teslim etmememiz gerekmektedir. Bu minyatürde de atalarımız öküzlerle çit sürüyor. Burada da ninemiz evinin önünde koyun kıllarıyla ip yapıyor. Burada evinin önünde ninemiz bahçesinde aş hazırlıyor. Burada da ninemizin biri ekmek yapıyor. Diğer ninemiz de keçiyi sağıyor. Burada da harman zamanı teyzelerimiz, amcalarımız ekin biçiyor oraklarla.
Burada da savaş için hazırlık yapıyorlar. Köylüden cepheye yardım topluyorlar. Köylüler ellerindeki avuçlarındaki erzakları cepheye gönderiyor. Burada da teyzelerimiz dibekte buğday dövüyor. Savaşta gazi olan askerimizi törenle karşılıyorlar. Burası da değirmen, eski zaman değirmenlerinden. Burada da buğdaylarını öğütüp un yapıp köylerine götürüyorlar. Savaşta yaralanan askerlerimizin, gazilerimizin tedavisi buralarda yapılıyor. Burada da cepheye giden atlı birliklerimiz. Savaşta yaralanan askerimiz ve bir elinde de Kur'an-ı Kerim elinden düşmüyor.
Savaşta şehit olan şehitlerimiz için şehitliklerimiz, Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah. Eski zamanlarda olduğu gibi burada da öküzlerle harman kaldırıyorlar. Evet, eski zamanlarda yine olduğu gibi ninemiz damda tarhana yapmış ve damda tarhanayı kurutmaya çalışıyor.